Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farm Hunt oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Cem, bu ne modu abi?
Abi bu saklambaç modu.
Saklambaç modu. Olayı nedir abi?
Şimdi abi bir kısım hayvan oluyor.
<laughs>
<laughs> Bir kısım avcı oluyor.
Evet abi.
Avcılar hayvanları bulmaya çalışıyor. Ya hayvan olup diğer hayvanların yanında saklanacaksın ya, arkadaşlar biliyor.
Vay, biliyor musunuz arkadaşlar? Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Yalnız arkadaşlar çok keyifli bir mod. Ben daha önce bir kere oynadım Cem'le birlikte, hani denemek amaçlı. Bu arada ben avcı oldum Cem.
Ben de hayvanım.
<laughs>
<laughs> Ulan hep aynı geyiği yapıyoruz ya.
Aynen.
Tunç'la oynarken de.
Ciddi misin? Tunç'la oynuyordunuz değil mi siz bunu? Oynuyordunuz.
Ya bir bölüm oynadık sadece ya.
Ha, nasıl dedin sen bana? Oynuyordun.
O oynuyor.
<laughs> Oynuyordunuz değil mi? Neyse arkadaşlar. Olaya gireceğiz.
Şimdi bize abi saklanmak için bir 30 saniye veriyorlar galiba.
Hı hı.
Sonra siz başlıyorsunuz hemen.
Aynen. Yukarıda arkadaşlar saniye var. Beğenirseniz devamını getiririz. Hatta ekiple oynarız değil mi Cem?
Abi bunu oynayalım. Bu kalabalık falan çok zevkli olur ya.
Aynen, süper olur arkadaşlar. Deli bir like gelirse güzel bir seri olacak. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi farklı hayvanlar var. Cemler, yani Cem'in takımı daha doğrusu olaya girecek. Bir bakalım şimdi abi hayvanlar. Oha, 3 tane arka arkaya.
Abi ben yalnız var ya.
<laughs> Bu ne lan oğlum?
Abi o oluyor. <laughs> Aynen.
Aa, ben sizi kapakta görmüştüm. Bu video muydu o?
Aynen aynen.
Ya Allah cezanızı vermesin ya. Arkadaşlar çok keyifli bir mod ama. Gel lan buraya terbiyesiz. Evet, birini bulduk. Birini bulduk Cem. Birini bulduk. Gel lan buraya terbiyesiz. Gel lan buraya.
İndir abi. Ben çok iyi saklandım.
Gel.
Beni zaten bulamazsınız.
Öyle mi canım? Aa, kedi var. Lan kim bağırıyor? Kim bağırıyor? Kim bağırıyor? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Gel buraya. Oğlum çekilsene lan önümden terbiyesiz.
Ben öyle bir saklanmışım ki. Abi önümden geçiyorsunuz ama hiç kimse görmüyor bak.
Vallahi ciddi misin ya? Ben şu hayvanın önünü keseceğim abi.
Aha bak. O çok heyecanlı ya.
Gel lan buraya.
Ya gel lan buraya.
Gel lan buraya terbiyesiz. Aynen arkadaşlar, böyle saklanan falan. Şşt, ne oluyor lan? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Terbiyesiz herif, terbiyesiz herif, terbiyesiz herif.
Abi bir tane at var abi. Atı kovalayın.
Abi kaçıyor, kaçıyor. Aynen bak şurada bir... İşte oğlum öyle durarak bizi aldatacağını falan mı zannediyorsun lan terbiyesiz? Şşt.
Öldür öldür yardır.
Oha.
1.8.9'da oynuyoruz arkadaşlar. Oo birileri ölüyor yalnız ha.
Aynen aynen. Taklaya geldiler.
Şu an 14 hayvan var. 6 tane de avcı var arkadaşlar.
Aynen sağ tarafta arkadaşlar değiştiğimiz hayvanın şeyini görebiliyoruz. Gerçi şu an biz avcıyız ama
Aynen.
şu an benim elemanın tipi var. Daha doğrusu Atari kafaya benziyor aynı. Top sakal falan.
<laughs> Atari kafa.
Atari kafa. Gel lan buraya. Cem neredesin?
Atari kafa çek. Abi ben çok iyi saklandım. Sen diğerlerini bul, <laughs> beni bulamazsın.
Vallahi öyle mi? Şunların arasına bir gireyim ya. Acaba burada kimler var? Oha! Birine vurdum sanki. Birine vurdum sanki.
Abi tek tek aynen yardır. Aha bu sen misin? Bu sen misin?
Kim lan? Abi bilmiyorum.
Abi iki kişi var önümde şu an.
Ciddi misin? Gel lan buraya.
<laughs>
Oha.
Sana ipucu vereyim mi abi?
Ver bakalım Cem. Ben burada elemanları arıyorum zaten.
Abi iç mekandayım.
İç mekan. Hadi bakalım.
Aynen.
Hadi bakalım arkadaşlar. Cem'i bulabilecek miyiz? Yapıştır oğlum.
Hatta sizin spawn olduğunuz yerdeyim yani.
Aa, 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 aa. Gel buraya, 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 gel buraya.
Abi siz iyi saklanmış, şey yapmışsınız, avlamışsınız.
Aynen, aynen, aynen. Bayağı.
11. Ha seni gördüm, seni inek kovalıyor.
Aynen, aynen. İnek kovalıyorum. Tamam, yerini tespit ettim Cem. Geleceğim.
Aynen.
Dur lan ya da geliyorum direkt. Dur, o herif kaçtı.
<laughs> Beni bulamayacaksın abi.
Gel lan, bu musun yoksa? Bu musun? Bu musun? Oha, ne oldu abi?
Bak bak.
Oğlum çabuk indirmemiz lazım.
Bak bak bak, tipe bak, tipe bak. <laughs>
Oğlum kesin busun var ya. Cem neredesin lan?
Tipe bak.
Lan neredesin oğlum?
Nasıl çıldırıyorsun değil mi şu an?
Aynen. Allah cezanı vermesin. Neredesin? Tepede falan mısın oğlum?
Abi biraz daha ilerle bak. İlerle ilerle. <laughs>
Oha bu kim lan?
Oha şeyi patlat. Elinde redstone var ya abi, onu koyup patlatabiliyorsun diğer hayvanları.
Aynen. Dur bakayım ya. Dur bakayım ya.
<laughs> İki kişi var şu an.
Oha.
<laughs> Selim abi.
Lan oğlum <laughs> neredesin? Oğlum bence sen yukarıdasın ha. Bir dakika.
Abi peki öyle olsun.
Yukarıdasın oğlum sen.
Yok yukarıda değilim, onu söyleyeyim.
Yukarıdasın.
Yukarıda değilim. İpucu vereyim ya.
Oha! Nereye saklandın oğlum bu kadar?
<laughs>
<laughs> Ya Allah cezanı vermesin.
Abi tamam gel içeri gel, içeri gel.
Dur dur dur. Aa bir dakika. Aşağı bakıyor. Aşağı bak. Aa bir dakika. Hayvanlar aşağı bakamıyordu değil mi?
Onu bilmiyorum abi. İçeride bu arada tavuk kovalıyorlar. Ona yardım et istersen.
Oha. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
İnek de var. İnek var abi. Ha sen mi kovalıyorsun ineği? Tamam.
Gel buraya, gel buraya. Kaç. Oh bir dakika. Lan gel buraya.
Abi 40. Bak bir şey diyeceğim. Buralara yakın dur. Son 5 saniyede yerimi söyleyeceğim sana.
Öyle mi? Tamam.
<laughs>
Ya.
Bir dahakine de sen saklan ya. Çok eğlenceli olur.
Aynen çok zevkli arkadaşlar. Son 5 saniye mi?
Gel gel gel. Gel abi gel gel gel. Düz ilerle dur. Dur. Şimdi buralarda bir yerdeyim, seni görüyorum abi.
Neredesin?
Seni görüyorum.
Sandık mı oldun oğlum yoksa?
Soğuk. Soğuk.
Evet.
Soğuk.
O bir dakika. Aa lan.
O değilim, o değilim, o değilim, o değilim.
Gel lan buraya.
<laughs>
Gel lan buraya. Gel buraya lan. Gel buraya lan.
Abi yok, o değildim ben ya.
Tamam tamam gidiyorum abi, gidiyorum bir saniye.
Abi 3, 2, 1 dur orada, çıktım.
Lan.
Aa buradaydım. <laughs> Buradayım, buradayım.
Aa terbiyesiz herif ya.
Abi şuraya saklanmıştım. Böyle duruyorum.
Oha abi öyle kimse bulamaz ki seni.
<laughs> Bu arada hayvanlar olarak yendik abi.
Oha. Vay be. Arkadaşlar insanlar olarak yenildik. <laughs>
O zaman bir el daha oynayalım hemen ya.
Aynen oynayalım arkadaşlar. Bakalım bu sefer kim hayvan olacak, kim saklanacak göreceğiz abi. Hadi bakalım.
Abi şimdi girdim. Sen sağ tıklasana elindeki samana.
Tamam.
Oradan şey de. İkincisi animal de.
Animal. Tamam. Okey.
Animal.
Animal. Şşt, ablacığım ne yapıyorsun? Nasılsın? Hadi bakalım arkadaşlar olaya giriyoruz.
Bu arada sen girdi. Aynı tamam.
Ha, oo, bizim elemanlar da burada.
Aynı.
Evet arkadaşlar. Şu an şöyle yapalım.
O hayvan mı?
Aynen aynen. Dur bakayım. Aynen şu Blaze'le sağ tıklıyorduk değil mi?
Sen ne oldun abi?
Okey.
Bak bana ipucu ver. Ben sana bir sürü ipucu verdim bak.
Tamam lan ben de çok deli saklanacağım.
<laughs> Aynen.
Çok deli saklanacağım. Dur bakayım bir. Didit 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 didit. Oğlum ben bu olmak istiyorum. Aa.
Ben avcı olarak iyi oynarım ha.
Valla. Hadi bakalım.
Oo. Aha başladık abi. Saklanıyorsan saklan.
Tamam bir saniye. Dur lan.
Burada bir sürü domuz var. Bunlardan biri kesin insan var ya.
Evet arkadaşlar sağ tarafta görüyorsunuz.
Nerede nerede?
Saklan.
Kesin şu içeride benim saklandığım yere saklandı.
Evet burada da aslında bizim de olayımız var yani.
Lan lan dışarıda at var bir tane. O sen misin?
Hayır abi.
Sen saklandın mı şu an abi bir yerde?
Şşş.
Oğlum nerede ya? Sen beni görüyor musun?
Abi yok ben içerilere girdim şu an. <laughs> Arkadaşlar olayı görüyor musunuz ya?
Ben seni bulacağım abi. Seni bulmaya odaklı oynuyorum şu an.
Hadi bakalım canım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aha. Yok.
Beni asla bulamazsın da. Ben şöyle Şeylere doğru bir çıkayım abi. Dur bakalım.
Aha çıkayım falan dedi. Dur dur dur. Ben senin yerini biliyorum.
<laughs> Oğlum beni asla bulamazsın ya.
Dur dur dur. Sen iç mekanda mısın onu söyle bari.
İç mekandayım ama dışa doğru.
Tamam.
Şş. Ah! Lan! Cem geldi!
Aha, aha bu sen
Cem geldi! Cem geldi! Cem geldi! Lan beni nasıl buldun?
misin? Bu sen misin?
Beni nasıl bulacağım?
Abi dur kaçma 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 bak.
Aa, lan çabuk kaç!
<laughs>
Kaç! Kaç! Kaç!
Abi nasıl buldun?
Kaçsana.
Ulan çok kaçtın ya.
Kaç oğlum kaç. Kaç. Kaç.
Kaçma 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 kaçma.
La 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 la. Kaç.
Lan vuramıyorum vuramıyorum. Hack var hack var hack var.
Hack var. Hack var.
Abi cidden vuram. Aha koyun oldu.
<laughs> Arkadaşlar kaçıyorum. Kaç. Oha oğlum sizin elemanlar burada bak. Karşıda içeri doğru girmem lazım.
Abi ooo burada sıkıştıracağım seni dur. Abi dur ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs>
Ben sana niye vuramıyorum ya?
Abi ben şey attım, koruma attım ya.
Abi ha biz parti olduğumuz için ben sana vuramıyor muyum?
Yo vurabilirsin abi.
Yok cidden vuramıyorum.
Yok koruma atıyorlar ya.
Ne?
Koruma atabiliyoruz abi. Herhalde şu.
Ha ciddi misin?
Tabii firework taunt.
Bilmiyorum abi o kadarını. Oha.
Oha.
Aha vurabiliyorlar tamam.
Gönder.
Adam at oldu ya.
Lan. Çabuk. Çabuk.
Ha hadi hadi oğlum hadi öl.
Çabuk. Lan bir kalbim kaldı. Bir kalbim kaldı. Kaç.
Ok atacağım. Okla avlayacağım seni.
Aa.
Aa lag var lag var lag.
Lag var. Aa, kaç.
Ne?
Ah be. Ah be.
Oo.
Tamam oğlum. Bu sefer milleti indireceğiz. Şşt, çekil lan.
Aynen.
Çekil lan. Çekil lan. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
<laughs> Abi 9'a 9 şu an durum.
Aynen. Hunters on. Dur bakayım yapıştır oğlum. Yapıştır. Terbiyesiz çekil oradan. Terbiyesiz.
Ben sağa sola bakıyorum da ben hiç bulamadım.
Cem yanındayım kardeşim. Geldim. Yanındayım Cem.
Nasıl?
Yanındayım. Geldim kardeşim.
Hah gel abi bir bakalım ya.
Aynen aynen. Beraber bir bakalım abi. Dur.
Yok abi iç mekanlara falan saklanmış bunlar kesin.
Kesin kesin. İç mekanlarda bunlar.
Aa bak bunlardan biri olabilir mi? Yok. Bu.
Abi kesin. Dur bakalım. Yok bunlar da değil Cem. Şöyle yukarı doğru mu çıksak ya?
Allah Allah. Bir bakalım abi. Buralarda yok mu? Yok.
Yapıştır abi yapıştır. Ben buraya
Gel gel kesin burada var bak. Burada kesin var bir tane.
kesin kesin. Ben buraya çıkmıştım gerçi de. Dur bakayım ya. Şşt, oğlum terbiyesiz. Oğlum 72 saniye. 5 kişi kaldı. 5 kişi.
Abi bulmamız lazım. Hadi hızlı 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 hızlı.
Aynen aynen. Çık abi çık abi çık abi. Buradan çık. Burada bir şey yok. Yapıştır.
Aha buldum buldum.
Nerede?
Burada varmış varmış.
Yukarıda mı?
Evet evet geliyor sana doğru geliyor.
Abi şurada şurada şurada.
Gel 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 gel.
Aha, öldür öldür öldür. Tamam süpersin.
Oldu buraya.
Süpersin.
3 kişi kaldı Cem.
Abi hadi 3 kişi 52 saniye buluruz.
Çabuk oğlum.
Bunlar ne yapıyor?
<laughs> Adamlar timsah yapmışlar ya. Timsah yürüyüş. Oha.
Şurada at mı var bir tane?
At kafası. Cem içerideler bence.
Abi şuraya buraya nereden giriliyor ha?
Tamam yapıştır. Yapıştır. Yapıştır oğlum. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? 27 saniye.
Abi ben en yukarı bakıyorum. En yukarı saklanmış olabilirler.
Tamam tamam, ben araştırıyorum abi. Araştırıyorum Cem. Şşt oğlum.
Burada şüpheli gördüğüm kimler var bir bakalım şimdi.
Gel buraya.
Ah be, bitti süre.
Süre bitti mi? Aa yok oğlum, hayvanlar bitti.
Aa, süre bitmedi. Kazanmışız.
Kazandık. Yani ben kazanmadım gerçi de.
Oo.
<laughs> Yani ben kazanmadım değil mi? Ben hayvan olarak başlamıştım.
Yani yarım kazandın abi.
Yani insan olarak bitirdim. En azından birini taklaya getirdik arkadaşlar. Evet Cem, iki el attık. Çok keyifliydi. Eğer beğenirseniz bizim ekiple birlikte de oynayabiliriz arkadaşlar. Yani serisi gelebilir. Çok da keyifli bir oynanışı var.
Aynen.
Bizim daha önce oynadığımız Prop Hunt'a bayağı bir benziyor aslında, değil mi Cem?
Aynen zaten aynı mantık.
Aynen. Aynı mantık ancak bayağı keyifli arkadaşlar. Bu arada Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Cem'in süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.